PhotoPlay izleyenleri merhaba, ben Nihat Karadağ. Yine Foto Dijital Fuarı'ndan size sesleniyoruz. Burada giyilebilir bir e, kamera askımız var. Onları size tanıtacağız. Yanımda Gökhan Bey var. E, öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Böyle bir askıyı ben Paris gezimde görmüştüm. Fiyatını e, Strasbourg'da görmüştüm, pardon. Strasbourg'da gördüğümde fiyatına bakmıştım. iki yüz elli euroydu. Burada çok daha ekonomik bir e, ürün var. E, bu ürünün hem ergonomik anlamda hem ekonomik anlamda fiyatı nedir? Ne gibi bize getirileri var? Bunları anlata- anlatabilir misiniz?
Tabii ki. Ee, öncelikle ürünün fiyatıyla başlayalım. Ürünün fiyatı dört yüz altmış lira. Ee, Amerika siteleriyle aynı fiyattan satıyoruz Türkiye'de. Ürünün özelliklerine gelince bir yelek yapısında olduğu için e, boyun ve sırt ağrısına sebep olmuyor. Dilediğiniz kadar ağır makine takabilir. Ek aparatlarıyla ikinci ve üçüncü makineyi de kullanabilirsiniz üstünde. Makinenin üstünden sökülmesi kolay. Şu haliyle zaten herhangi bir engeli yok bana makinenin. Kilidini açıp makineyi yan çevirip yukarı aldığımda makine elimde. Dilediğim gibi çekimi yapıp işim bittikten sonra da yuvasına bıraktığımda kilitleniyor. Tekrar çıkmıyor. Uzun süre kullanmayacaksam savrulmasını engellemek için ikinci kilidi kapatarak makineyi güvene alıyorum. Ee, bizim Türkiye'ye getirdiğimizden beri iki yıldır çok sattığımız bir ürün. Ee, özellikle basın grubunun çok tercih ettiği bir ürün. Çünkü onlar çok aktif çalışıyorlar, sürekli hareket halindeler. Makinenin savrulmasını ve ağrıları engellediği için e, çok tutulan güzel bir ürün. Öneririm.
Çok teşekkür ediyorum bize zaman ayırdığınız için. PhotoPlay izleyenleri, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip etmeye devam edebilirsiniz.